Peki Hubeyb Diamond düşmanlığına ne diyorsun? Evet, çok birbirlerine çok garezliler sahiden. Yani Hubeyb'in Diamond hakkında bana konuşmasını dinledim. Diamond'ın bana Hubeyb hakkında konuşmasını dinledim. Abi ikisi de birbirine nefret dolu. Hani yapılabilecek hiçbir şey yok. Yani araya giren arada kalır. Ne yapayım? Yetişkin insanlar. Ama Hubeyb'i seviyorum ben. Yani çok şey bir çocuk. Saf bir çocuk. Köprü olsan ya. Ne yapayım ki şimdi yani? Çok azıtırlarsa kavgada, hani tartışmada, evet aracı olmaya çalışırım ama herkes birbiriyle iyi geçinecek diye bir şey yok. Yani iki iyi insan da birbirine düşman olabilir. Böyleyiz. Senin yatakta birleşiyor herkes. <laughs>